dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında Fransa'da Strasbourg Üniversitesi'nde ekonomik kuruluşlar, siyaset planlama ve A B dairelerinde görev yaptı.
Türkiye e, coğrafi olarak, ekonomik olarak, ticaret olarak, siyaset olarak, spor, sanat olarak Avrupa ülkesi ve Avrupa Birliği de bugün eğitimden sağlığa, e, silahlanmadan güvenliğe, e, enerjiden e, çevreye kadar birçok konuda Avrupa Avrupa kıtasının karar alıcısı konumuna gelmiş durumda. Bizim bu sistemin dışında olma lüksümüz yok. Yani biz ya e, Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız ve karar alma mekanizmasında eşit bir hakka sahip olacağız, ülkemizin çıkarı ve egemenliği için, ya da A B'nin dışında kalacağız. A B'nin kabul ettiği kuralları uygulamak zorunda kalacağız. Seçeneğimiz bu. Onun için biz tam üyelikte ısrar etmemizin nedeni bu. Tam üyelik dışındaki hiçbir ilişki e, Türkiye'nin e, Avrupa'da hak ettiği güce e, ulaşmasını sağlayamaz. Onun için e, bizim bu gerçeği görmemiz lazım. Bizim için bu, bu konu e, bir e, seçenek, seç, seçim meselesi değil, bir e, adeta e, gereklilik. Dolayısıyla çıkarlarımızı ve egemenliğimizi en üst düzeyde korumak için karar alma mekanizmasının içinde olmak zorundayız. Biz tam üyelikte ısrarcıyız. Bugün Ukrayna'nın geldiği duruma bakın. Ee, yani Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yaptığı bir saldırı sonrasında Ukrayna, ki biliyorsunuz aslında iki binli yılların başından beri bölünmüş bir ülke konumundaydı. Bir tarafta A B'ye üye olma taraf, taraftarları, diğer tarafta da işte yok biz doğuda kalalım, Rusya'yla ittifak kuralım diyen ikiye bölünmüş bir ülke vardı. Batı kanadı ağırlıktaydı ama ülke bir şekilde çok iyi yönetilemediği için Avrupa Birliği'ne ve NATO üyelik konusunda somut adımlar atamıyordu ve resmen de Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu yapamamıştı. Ülke çünkü bölünmüş bir durumdaydı, siyaset bölünmüştü. Ama şimdi bakın bir saldırı oldu. Ee, Ukrayna bunu çok iyi değerlendirdi. Düşünün, Avrupa Parlamentosu ki genişleme konusunda çok hassas olan, çok soğuk davranan bir parlamento, dün altı yüz otuz yedi oyla Ukrayna'ya adaylık statüsü verilmesini onayladı. Bir gecede. Biz aday olabilmek için hatırlayacaksınız bin dokuz yüz elli dokuzdan bin dokuz yüz doksan dokuza kadar kırk yıl beklemiştik. Onun için Avrupa Birliği sürecinde konjonktürü iyi değerlendirmemiz lazım. Fırsatları iyi değerlendirmemiz lazım. Dolayısıyla bu açıdan da önemli. Teşekkür ediyorum. Evet hemşehrilerim, ben isterseniz burada durayım.
Bu çalışmalarımızda ilimizin potansiyelini gerçeğe dönüştürecek fırsat ve imkanı da hayata geçirmeye çalışmaktayız.
Kastamonu olarak ideallerimizi gerçekleştirmek amacıyla ilimizin proje kapasitesini geliştirmeyi, bu sayede başta Avrupa Birliği olmak üzere diğer hibe ve fonlardan, fon kaynaklarından azami derecede yararlanmayı hedefliyoruz. iki bin iki iki bin yirmi yılları arasında katılım öncesi Avrupa Birliği mali yardımları çerçevesinde ilimize çeşitli kurum ve kuruluşlar tarafından geliştirilen projeler karşılığı yaklaşık yüz yirmi beş milyon avro üzerinde kaynak aktarılmıştır.